Hiç düşündün mü? Aklından geçenlerin ne kadarı gerçekten sana ait? Sabah uyanır uyanmaz eline aldığın o ekranla başlayan gün. Sana neyi arzulaman gerektiğini, neyden korkman gerektiğini, kime benzemen gerektiğini fısıldayan o sonsuz akış. Farkında mısın? Her kaydırmada, her tıklamada zihnine usulca yerleştirilen tohumların, başkalarının hayallerini kendi hayalin sanıyorsun. Başkalarının doğrularını kendi pusulan yapıyorsun. Kalabalıkların içinde yürüyorsun ama aslında yalnızsın. Herkes aynı yöne bakıyor, aynı şeye gülüyor, aynı şeye öfkeleniyor. Bir senfoni gibi ama bestecisi sen değilsin. Sen sadece bir enstrümansın. Sana verilen notaları çalıyorsun. Sorgulamadan, duraksamadan. Bu rahatlık, bu ait olma hissi aslında görünmez bir kafesin ta kendisi. Seni sen yapan o eşsiz melodi bu gürültünün içinde kaybolup gidiyor. Bak etrafına. Işıklı panolar, manşetler, trendler hepsi sana bir yol gösteriyor. Ama bu yol senin yolun mu? Yoksa seni belirli bir hedefe yönlendiren önceden çizilmiş bir patika mı? Özgür irade dediğin şey sana sunulan seçenekler arasından birini seçmekten mi ibaret? Ya sana hiç sunulmayan seçenekler varsa? Ya asıl özgürlük o ekranı kapatıp kendi sessizliğinin sesini dinlemekteyse? Zihninin mimarı sen misin yoksa sadece bir kiracı mı? Bu düşüncelerle baş başa kalmaktan korkuyorsun, değil mi? Çünkü o sessizlikte kim olduğunu bilmediğin biriyle karşılaşabilirsin. Oysa asıl korkman gereken bir gün aynaya baktığında orada hiç tanımadığın, başkalarının eseri olan birini görmek. Şimdi dur ve sadece dinle. Kendi içindeki o fısıltıyı duyabiliyor musun? O sensin. Bu videonun hangi cümlesi seni durdurdu? Yorumlara sadece tek kelime yazman yeterli. Bu tarz yüzleşmeler için abone olmayı unutma.